Eski Mısırlılar eğitime çok önem verirlerdi. Ancak belirli sayıda okulları vardı. Zengin ve varlıklı kişilerin kariyerlerinde ileride yazar ve rahip olma amacı vardı. Bu okullara sadece erkek çocuklar giderdi. Diğer insanlar evde eğitim alırdı. Kızlar eğitimlerini annelerinden alır, belirli sosyal olayların işlerini öğrenirlerdi. Erkekler diğer erkekler tarafından eğitilirdi. Bir babanın oğluna mesleğini öğreteceği yerlerde de eğitim alırlardı. Mısır'da kadının ana görevi beslemek, büyütmek, yetiştirmek ve hizmet etmekti. Onlar annelerinden ev idaresini, yemek pişirmeyi, mayalamayı ve elbise dikmeyi öğrenirlerdi. Kadınlar memurluktan dışlanmışlardı ve yazar gibi çalışması uygun değildi. Kadınlar tapınak ileri gelenlerinin de dışında kalırdı. Kadınlara tarlalarda çalışmaları serbestti. Yazar okulları yaşları sekiz dokuz arasında olan erkek çocuklara yönelikti. Erkek öğrenciler evlerinde kalır, her gün okullarına gidip gelirlerdi. Okullar genellikle hükümet binalarına, tapınaklara, öğretmenlere yakındı. Okul sabahları başlar, öğle vakti biterdi. Sıcak olduğundan öğlen ve öğleden sonralarına doğru siesta yaparlardı. Prens okulları diğer okulların hepsinden daha itibarlıydı ve Eski Mısır eğitiminin en iyi verildiği okuldu. Prens okulunda firavunların oğulları, kraliyet ailesi üyelerinin oğulları, soyluların ve yüksek dereceli memurların oğullarına eğitim verilirdi. Prens okullarının kontrolü tamamen vezirdeydi. Okullarda öğrencilere verilen dersler basit matematik ve cebirdi. Onlar var olan dokümanların kopyaları sayesinde yazıp pratik yaparlardı. Genç öğrenciler yumuşak, beyaz bir plasterle kaplı ağaç tablete yazarlardı ve kolaylıkla silinebilirdi. Büyük öğrenciler ise papirüs kullanırdı. Öğrenciler Hint stilinde otururlar ve bu beyaz tahtayı kucaklarına koyarlardı. Büyük öğrencilere verilen dersler de şunlardı: Okuma ve yazma, tarih, matematik. On parmak usulü desimal sistem kullanılırdı. Aritmetik ve geometri, astronomi, müzik, coğrafya, bilim, tıp. Kötü bir suç işleyen ya da ceza alan öğrenci veya öğretmenler sıra dayağına çekilirdi. Eski Mısır eğitiminde yazma sanatı da vardı. Yazının farklı stilleri okullarda ayrıntılı şekilde öğretilirdi ve bu Mısır eğitiminin önemli bir bölümüydü. Hiyeroglif bir resim sistemiydi. Harf ve kelime yerine resimler kullanılırdı. Hiyerogliflerde logografiksel, hecesel ve alfabetik parçaların kombinasyonu kullanılırdı. Orijinal hiyeroglifler seslerle temsil edilirdi ve yedi yüzden fazla hiyeroglif vardı. Hiyeroglifler genelde büyük anıt ve abidelerin üzerine yazı yazmakta kullanılırdı.
Hiyerogliflerin basitleştirilmiş versiyonu hiyeratik olarak bilinir. Bu yazıda resimsel görünüm yoktur. Hiyeratik yazıda genellikle papirüs belgelerde kullanılmıştır. Son periyotta yazıyı daha düzenlemek ve akıcı hale getirmek için belge ve dokümanlarda kullanılmak üzere demotik yazı şekli geliştirildi.